Senin güzel soruların oluyor. İstersen bir soru sor.
Evet. Sorularımız gerçekten çok. Bu arada e, ahirzamansohbetleri et hotmail nokta com'dan da bizlere sorularınızı iletiyorsunuz. E, hocam bir soru var. Ruhla ilgili bir soru. Dikkatimi çekti. Onu özellikle okumak istedim size. E, merhaba hocam, nasılsınız?
Elhamdülillah çok iyi.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Hocam, Allah gördüklerimizi ruhumuza izlettiriyor demiştiniz. Ruhun ırkı ve cinsiyeti olmadığını da geçen e, defaki röportajlarınızda dinlemiştik. Hazreti Meryem'in ruhu ile Hazreti İbrahim'in ruhu aynıdır diye söylediniz inşallah. Hocam peki acaba ruh bir midir? Yani siz o ruhtan konuşuyorsunuz, ben bu ruhtan duyuyorum. Aynı zamanda bu röportajı izleyen bütün okuyucularımız da o ruh, ruhtan mı röportajı dinliyorlar? Allahu alem. Nasıl oluyor hocam? Hepimizin ruhu bir midir? Allah milyonlarca insanın hayatına bir ruh mu vermiştir? Selamlar demiş Ergin Aliyev kardeşimiz.
Tabii. Tabii. <laughs> Maşallah o Ergin çok yaman o maşallah. <laughs>
Maşallah.
Bakayım. Çok değerli kardeşimiz Ergin. Ee, faal de maşallah gördüğüm kadarıyla. Çok dindar. Ee, şimdi sunucu <clears throat> olarak e, yukarıda da bir Azeri kardeşimiz var. Acayip sevimli bir şey. <laughs> Çok yaman. <laughs> Bayağı zeki. İnşallah Allah nasip ederse o da bize yardımcı olacak bir süre sonra. Ee, ruh Cenab-ı Allah'ındır. Allah Cenab-ı Allah diyor biz ruhumuzdan üfledik diyor. Değil mi? Hazreti Adem'i önce porselen gibi bir e, insan heykeli yapıyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Sonra ona diyor ruhumuzdan üfledik diyor Allah. Yani ruh verdi ve kalktı diyor. Şimdi Allah'ın orada tabii e, porselen yani pişmiş balçıktan bir heykele ihtiyacı olduğundan değil.
Hı hı. Tabii ki.
Sırf güzellik olsun, hoşluk olsun. Ben mesela demin burada yoktum, birdenbire Allah karşınızda yarattı. E siz de yoktunuz, birdenbire yarattı. Yani önce bir porselenden oluşup sonradan oluşmadık.
Hı hı.
Yani Allah'ın yaratmada öyle bir e, beklemeye ya bir ara vesileye hiç ihtiyacı yoktur.
İhtiyacı yok.
Yani ne toprağa ne suya hiçbir şeye ihtiyacı olmaz. Sırf güzellik olsun, süs olsun, işte sebep olsun gibisinden.
Evet.
Ya mesela o porselen ayaklanması da heyecan verici olduğu için meleklere bir güzellik, cin alemine bir güzellik, heyecan vermesi amaç bu.
Hı hı.
Ee, tabii yani özetle şunu söyleyeyim, bütün insanlar Allah'ın e, üfürdüğü ruhla yaşıyorlar. Hepsi birbirine aynıdır. İnşallah. Ruh olarak aynı. Allah'ın ruhunu taşırlar.
Evet. Yani daha sonra bizim yaptığımız amellerle mi e, şekilleniyor hayatımız? Yani ruhlarımız aynı fakat bizim işlediğimiz ameller işte gerek isyankarlığımız gerek işte Allah'a olan ibadetlerimizle mi biz e, şekil alıyoruz, Müslüman kimliğine bürünüyoruz veya bürünmüyoruz?
Evet. Eğer bu konuyu tam öğrenmek istiyorsa kardeşlerim ben şöyle anlatayım. Çok samimi olsunlar.
Hı hı.
Allah'ı çok sevsinler. Kur'an'a samimi bağlansınlar.
Samimi olanlar, Kur'an'a bağlananların hepsi cennete gidecek. Yani istisnasız. İyi olmak için gayret ettikten sonra, samimi olduktan sonra akıllarını hiç yormasınlar. Bu dünyada da çok rahat ederler. Zorludur, imtihanlar vardır ama sonuçta çok rahat ederler. Canları alınırken son derece rahattırlar. Cennette alabildiğine rahattırlar.
Ne kadar güzel.
Ama Allah'ın kendini bildiği gibi biz Allah'ı hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Yani sonsuza kadar bilemeyiz.
Evet.
Yani bu mümkün değil.
Gayiptir. Yani gaybı bilemiyoruz bir şekilde.
Hayır, yani Allah'ın verdiği bilginin dışında biz bilgiye sahip olamıyoruz zaten.
Evet.
Yani gösterdiği görüntünün dışında, duyurduğu sesin dışında, göster, duyurduğu kokunun dışında, hissin dışında bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Mesela Darwin, Darwinizmi hazırlarken, yazarken bütün detaylarını Allah ona yaratır.
Tabii ki.
Yani hiçbirini kendi yapmaz. Mesela insan zannediyor ki Darwin düşün, işte Galapagos adasına gitti. Halbuki daha o da babasından doğmadan o adaya zaten gitmişti. Onun gemisini, kayığını hazırlayan Cenab-ı Allah, hepsini yapan Allah'tır.
Hı hı.
Oradaki kuşları hazırlayan, ona o şekilde yazıları yazdıran da Allah'tır. Onun kitabı daha Hazreti Adem'in çamuru hazırlanırken vardı onun kitabı.
Evet.
Yani onun için bütün kontrol Cenab-ı Allah'ın katındadır. Küfrü de Allah yaratır, İslam'ı da Allah yaratır. Her ikisini de mücadele ettiren de Allah'tır. Ama Allah'ın sırrını anlamak istiyorum diyorsa insanlar anlayamazlar.
Evet.